Milletvekillerinin olması gereken meclisin çatısının altındayız. Olağan zamanlarda yurttaşın yaşamını güzelleştirecek, kolaylaştıracak, mutluluğunu, huzurunu arttıracak kanunlar yapması gereken, olağanüstü durumlarda da halkın yaralarını saracak, çareler üretecek, zorluklar aşılsın diye sorumluluk üstlenecek bir yer var ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi, oradayız. Ama bugün bir kez daha gördük ki bu meclisin çoğunluğunun bunlarla hiçbir ilgisi yok. Aslında onların halkla falan da bir ilgisi yok. Değerli yurttaşlar, biraz önce genel kurul salonundaydık. Divan teşekkül etmediği için meclis çalışmalarını ara verdi. Yarın muhtemelen yeniden divan teşekkül etmeyecek. Öbür gün tekrar teşekkül etmeyecek. Aslında yaptıkları şeyi söylemekten bile utanan bir insan topluluğu var. Bahane uyduruyorlar. Divan oluşmadığı için meclis çalışmıyormuş. Aslında meclisi çalıştırmayacaklarını A K P Grup Başkan Vekili geçen gün zaten basına yaptığı açıklamada ifade etmişti. Şimdi şunda hiçbir beis yok değerli yurttaşlar. Tabii ki milletvekilleri gerektiği zaman yurttaşın yanında olacaklar. Alanda, illerde, ilçelerde, köylerde olacaklar. Bakın bizim milletvekili arkadaşlarımızın bütün depremin ilk anından bu yana yurttaşın yanında olduğuna ilişkin en küçük bir tereddüt yok. Hepimiz elimizden geldiğince oradaydık. Bugün de üç milletvekili arkadaşımız dünkü depremden sonra yeniden Hatay'dalar. Ama bunlar yurttaşın yanına gitmek için, milletin acısını sarmak için değil, buradan kaçmak için meclisi tatil ediyorlar. O yüzden dikkatinize sunmak istiyorum. Bakın altı Şubat günü deprem gerçekleşti. Normalde meclisin yedisinde açılması gerekiyordu. İlk yaptıkları açıklama neydi? Dediler ki bu hafta meclis çalışmayacak deprem nedeniyle. Hiçbir itiraz geliştirmedik. Bu kadar büyük bir felaketle karşı karşıyayken milletvekillerini Ankara'ya toplamanın bir anlamı olmayabilir. Gitsinler sahada yurttaşların yanında olsa. En küçük bir itiraz dile getirmedik. Muhtemelen, muhtemelen kendilerinin bile haberi yoktu. Bakın iddia ediyorum A K P milletvekillerinin bile haberi yoktu. Tayyip Erdoğan olağanüstü hal ilan edeceğini açıkladı. Arkasından apar topar meclis toplandı. Yani en kıymetli saatlerde, yurttaşın hayatını kurtarmak için en önemli olan saatlerde milletvekillerini meclise getirdiler. Meclis niye çalıştı? Ne işe yaradığı belli olmayacak. Bir olağanüstü hal yasasını çıkartmak için en kritik saatlerde, altın saatler denilen saatlerde, yurttaşın enkaz altında yardım beklediği saatlerde bunlar kendi iktidarlarını korumak için meclisi çalıştırdılar. Olağanüstü hal kanunu gereği olağanüstü hal mecliste onaylandı ve yürürlüğe girdi. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Diyelim ki ondan sonraki hafta Çalışmalara devam etmek gerekiyordu sahada. Olabilir. Milletvekilleri gitsin, halkın acısını paylaşsın, acısına ortak olsun, yanında olsun, yardımcısı olsun. Hiçbir itirazımız yoktu. Ama bunların, bunların halkın acılarıyla, halkın acılarına çare olmakla falan en küçük bir ilgileri olmadığını görüyoruz, biliyoruz. Ve bugün meclisin belki de acil gündemle toplanması gereken, depremin sorumlularının bir an önce kamuoyu tarafından bilinmesini sağlamak üzere toplanması gereken, ilgili bakanların gelip yaptıklarının yapmadıklarının hesabını vermesi gereken, acil düzenlemelerle yurttaşın kanayan yarasına çare olacak adımlar atması gerekirken yok. Adalet ve Kalkınma Partililer buradan kaçıyorlar. Kuşkusuz bu tabloda üzücü olan muhalefetin A K P'ye bir kaçış alanı bırakmasıdır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ama bugün izninizle bu konuya girmeyeceğim. Biraz önce genel kurul salonuna gittim. Üçte meclisin açılması gereken saatte. Vekiller yok. Buradan bütün yurttaşlarımızın vicdanına seslenmek istiyorum. Şimdi bu mecliste mesela o beşli çeteleri zengin edecek bir kanun teklifi görüşülüyor olsaydı koşarak gelirlerdi değil mi? Mesela bir takım zenginlerin daha fazla para kazanmasına neden olacak düzenlemeler yapılması gerekseydi koşarak gelirlerdi. Mesela imar affı çıkartmak için koşarak gelirlerdi. O yüzden bağırıyorum. O imar affına el kaldıran vekiller neredesiniz ya? Neredesiniz? Patronlar için, çocuk istismarcılar için, hırsız bakanları aklamak için koşarak gelip el kaldırıyorsunuz. Şimdi neredesiniz? Bak kiracılar evlerinin sağlam olup olmadığını denetleyemiyorlar bile. Onlar için bir düzenlemeye, acil, çok acil bir düzenlemeye ihtiyaç yok mu şu anda? On binlerce insan sokaklarda kalmış. Bunları nasıl sağlıklı, güvenli konut sahibi yaparız? Bunları düzenleyecek yasalar yapmaya ihtiyaç yok mu? Deprem fırsatçılığıyla servetine servet katmak için halkın acılarını kullanan alçaklardan hesap sormak için ceza düzenlemeleri yapmaya ihtiyaç yok mu? Ama işinizi yapmaya geldiğinde hiçbiriniz ortalıkta yoksunuz. Öbür taraftan işin şovunu nasıl yaparız? Bunun derdindesiniz. Depremle ilgili yüzlerce atılması gereken adım varken hiçbir şey yapmayanlar Şov peşinde. Halkın bir cebinden aldıkları parayı, altını çizerek söylüyorum. Halktan aldıkları parayı sanki bağışlıyorlarmış gibi gösterişler yaparak halkı aldatma derdindeler. Bakın değerli yurttaşlar, ne yapmamız gerekiyor, neleri yapmıyoruz? Mesela iki bin on dokuzda AFAD'ın üniversitelere hazırlattığı bir rapor var. Bu raporda Hatay için diyor ki yirmi dokuz bin üç yüz kırk üç can kaybı olabilir, yüz otuz bin bina yıkılabilir. Rapor var. İlçe ilçe hazırlamışlar raporu. Rapora bakıyorsun ama oluşan sonuca, bugün yaşadığımız acılara bakınca diyorsun ki bunlar tümüyle vicdanlarını, akıllarını meclise girerken kapıya bırakmışlar. Yani bu raporlar valiliğe sunuluyor, kaymakamlıklara sunuluyor. Toplantılar yapılıyor. Toplantıda vali var, belediye başkanı var, garnizon komutanı var, Kızılay İl Müdürü var, AFAD müdürü var. Bir gün boyunca hepsi toplanmış bu raporu dinlemişler. Sonuç, raporun öngördüğü gibi bir felaketi yaşıyoruz. Onun birinci günü hiçbirisi ortada yok. Hiçbirisi ortada yok. Hiçbir hazırlık yapmamışlar. Hiçbirisi bak bu bina yıkılacak, tahliye edelim dememiş. Hiçbir çadır stoğu oluşturulmamış. Yetmemiş arkadaşlar. Bakın yetmemiş. iki bin yirmi üçe AFAD bütçesini düşürerek girmişler. Yani memlekette bangır bangır bağırıyor insanlar. Yardım çığlıkları atıyorlar. Felaket geliyor. Büyük bir felaketle karşılaşabiliriz diyor. Bunun için kurduğun kurumun bütçesini düşürerek iki bin yirmi üçe giriyorsun. Değerli yurttaşlar, bu rapor yayınlandıktan sonra depreme kadar bin gün geçmiş ya, bin gün. Hani normalde ne olur? Geceleri bile uyuyamazsınız. Gündüzleri koltuğunuzda oturamazsınız. Hazırlık yaparsınız. Sürekli hazırlık yaparsınız. Ama ne yaptılar? Koskocaman bir hiç. İşte her yerde bunları anlatmaya devam edeceğiz. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket bu hırsızlar sürüsüdür. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket bu hırsızlar sürüsüdür. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket saray rejimidir. Memleketin başına gelmiş asrın felaketi Tayyip Erdoğan'dır. Bakın değerli yurttaşlar, Bir doğal afet, bir felaket nasıl katliama dönüşür? Adım adım, adım adım anlatmaya çalışacağım. Bir kere en başa şunu yazalım. Hani çok uzun tartışmıştık zamanında. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri bu ucube sistemi. İşte iki bin on sekizden beri biz bu sistemle yönetiliyoruz. iki bin on sekiz yılından beri bir felaket rejimiyle idare ediliyoruz diyelim. İdare ediliyoruz. İdare ediliyoruz lafını da özellikle tercih ediyorum. Çünkü burada bir yönetim biçiminden falan söz edilemez. Gerçekten kelimenin bütün anlamlarıyla bir idare biçimi var ortada. Hani sanki bir devlet varmış, bu devletin anayasası varmış, kurumları varmış, görev ve sorumluluklar tanımlanmış ve bizler de bu devletin eşit yurttaşlarıymışız gibi idare ediliyoruz. Saray rejimi tarafından kurulan bu idare sistemi bir felaket rejimidir. Bu felaketlerle sık sık karşılaşıyoruz maalesef. Sorumlusu da ya dış güçler oluyor, ya söz geçiremediğimiz ve boyun eğmek zorunda kaldığımız ilahi güçler oluyor, kader planları oluyor, fıtrat oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle saray rejimi hiçbir zaman suçlu olmuyor. Bakın hatırlayın, hantal ve işlevsiz olmakla eleştirdikleri parlamenter sistem kaldırıldıktan sonra o içini boşalttıkları devleti tek adamın iki dudağına öyle bir hapsettiler ki ve o kadar uzun, o kadar karmaşık bir bürokrasi yarattılar ki o tek adamın dudağından talimat çıkmadıkça yangına bile müdahale edemiyorlar. Ne uçak kaldırabiliyorlar, ne çadır dağıtabiliyorlar, ne yardım edebiliyorlar. O yüzden afetin katliama dönüşmesinin ilk ayağı bu tek adam rejimidir. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen ucube sistemdir. Bu katliama on binlerce insanımızı toprak altında bırakmamıza neden olan, bu katliama neden olan ikinci ayak parayı, rantı merkeze koyan ekonomi politikalarıdır. Bu kapitalist sistemdir. Kamu kaynaklarını bir bir özelleştirerek yarattıkları o rant talan ekonomisiyle sosyal devletin varlık ilkelerini bir bir pazara açtılar. Sağlık hizmetlerini şehir hastanelerine, eğitim hakkını tarikatlara, barınma hakkını cemaatlere, yolları, havalimanları, köprüleri beşli çetelere, gizli ihalelere peşkeş çekerek yarattıkları enkazın altında hepimizin nefesi kesildi. Bakın ne diyordu? Geldiği ilk günden bugüne ne diyordu? Devleti bir şirket gibi yöneteceğiz diyordu.
Bugün varlığını değil ama yokluğunu iliklerimize dek hissettiğimiz Kızılay ve AFAD gibi kurumların içinin boşaltılmasının temel nedeni işte bu devletin şirket gibi yönetilmesidir. Bir holdinge dönüştürdükleri Kızılay'da şirketlerin sayısı on üçe ulaşmış. Her birinin başına da illa A K P'li ya da onunla irtibatlı, iltisaklı ne dersek diyelim bir genel müdürü C E O diye atıyorlar. A K P'nin arka bahçesi gibi gördükleri bu kurumlarda idare müdürü diye kendi kadrolarına arpalık yaratıyorlar. Çadır fabrikaları, maden suyu fabrikaları, hastaneler ve altı binin üzerinde gayrimenkulün devredildiği bu şirketler hep birileri için bir şeyler üretiyor ama kesinlikle afetler için hazırlık yapmıyor. Bakın bir hafta önce yüz on beş milyar lira sözde bağış topladılar. Bir hafta sonra halk çadır çadır diye bağırıyor. O çadırları üretmesi, halka ulaştırması gereken Kızılay ne yapıyor peki? Önce ölü taklidi yaptı. Felaketin ilk haftası hiç göremedik. Sonrasında da yardım yerine propaganda faaliyetine soyundu. Tekrar ediyorum. Kızılay dümdüz bir şirkete dönüştürülmüş durumda ve başka şirketlere ona buna çadırlar üretiyor, konteynerler üretiyor ama bu korkunç depremde halka verecek çadır stoğu bile yok. Konteyner yapıyoruz diye video çekiyorlar. Fabrikadan yayınladıkları videoda ürettikleri konteynerler Rönesans Holding'e ait çıkıyor. Değerli yurttaşlar, Türkiye'nin ihtiyacı nedir? Bakın soru bu. Türkiye'nin ihtiyacı nedir? A K P'nin yandaş inşaat şirketlerine ona buna çadır, konteyner üreten bir şirket olmasına mı ihtiyacımız var? Yoksa afet durumunda yeterli stoğu olan ve halkın yardımına koşacak bir Kızılay'a mı? Yani gerçekten her şeyi özelleştirdiler, bir Kızılay kalmıştı. Devlet kumaş mı satar diye başlattıkları bu özelleştirme sürecinin sonunda devlet afetzedesine çadır satar hale gelmiş durumda. Bunların hesabını bir bir soracağız değerli arkadaşlar. Şimdi bir iki bin yirmi üç bütçesine tekrar atıf yapma ihtiyacı hissediyorum. iki bin yirmi üç bütçesinde burada bas bas bağırdık. Sarayın bütçesini iki kat arttırdılar. Diyanet'in bütçesini yüzde elli altı arttırdılar. Ama AFAD'ın bütçesini üçte bir oranında azalttılar. on bir milyarlık bütçeyi sadece enflasyona bakarak yirmi iki milyara çıkartmak gerekirken sekiz milyara düşürmüş bir iktidardan bahsediyoruz. E şimdi siz bütçe planlaması sırasında AFAD'ın bütçesini keserseniz, orada kesintiye neden olursanız, bugün karşı karşıya kaldığımız bu felaketin altına imza atmış olmaz mısınız? Yani Erdoğan'ın koruma sayısından daha az personel olan AFAD mı halka yardım götürecek?
Erdoğan'ın koruma sayısı daha fazla ya. Bildikleri tek şey yasak kardeşim, yasak deyip duruyorlar. Şimdi meclise gelmiş bütçe on bir milyardan sekiz milyara AFAD'ın bütçesini düşürmüşsün. Felaketten sonra yardım topluyorum diye yüz yedi milyar AFAD'a bağış yapmışsın. Örneğin bunun için bir ek bütçe getirmek mümkünken ama onun denetleneceğini bildikleri için, onun hesabının sorulacağını bildikleri için sorgulanamayacak bir bütçe yaratıp yardımlarla bu işi halletmeye çalışıyorlar. Değerli yurttaşlar, katliamın ikinci ayağı devleti şirket gibi yöneten bu zihniyettir. Katliamın üçüncü ayağı siyasal İslamcılıktır. Bakın bir afet yaşamışız. Felakete dönmüş iktidar nedeniyle. Ölülerimiz, yaralılarımız var. Şehirler yerle bir olmuş. İnsanlar elektriğe, suya ulaşamaz durumdalar. Diyanet gidiyor orada dört altı yaş çocuklara Kur'an kursu açıyor. Niyet nedir ya? Gerçekten soruyoruz. Niyet nedir burada ya? İnsanlar sokakta soğuktan donuyor, temizlenemiyor. Salgın hastalıklar tehlikesi var. Diyanet gitmiş çocuklar için Kur'an kursu açıyor. Ya zaten çocuklar müthiş bir travma yaşamışlar. Büyük ihtimalle hayatları boyunca unutamayacakları izler kalacak. Ama Diyanet orada dindar ve kindar nesil yetiştirme misyonuna uygun olarak o kaosta en önemli ihtiyacımız olan şeyi yapıyor. dört altı yaş çocuklara Kur'an kursu açıyor. Yani buraya harcanan efor, buraya harcanan enerji, buraya harcanan kaynak yurttaşların acil ihtiyaçları için harcansa ne olur diye sormadan edemeyeceğiz. Değerli yurttaşlar, evet deprem jeolojik bir olaydır. Evet depremin ne zaman olacağını öngöremiyoruz henüz. Ama bu ülkede ve dünyada sayısız bilim insanı çalışıyor. Şu bölgelerde deprem olabilir, şu şiddette deprem olabilir bilgilerini bizimle paylaşıyor. Buna rağmen hazırlık yapmamak, buna rağmen imar aflarına göz yummak bile bile işlenen bir cinayettir. Bu cinayeti işleyen kendisini din kisvesi altına koyuyor, rantını büyütmek için halkın dini duygularını istismar ediyor. İşte buna da saray rejimi diyoruz. İşine gelince her şeyi yapan Erdoğan, işine gelince her şeyi yapan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı, ama ne zaman ülkede bir afetle, bir felaketle, bir cinayetle, kötü bir olayla karşılaşsak bunların yoksul, halkı yoksul bırakmaları ortaya çıksa, yolsuzlukları, hırsızlıkları ortaya çıksa hemen işi Allah'a havale eden bir anlayışla karşı karşıyayız.
yirmi yıllık bu açgözlülük, bu sömürü, bu gaddarlığın bile artık son perdesini hep beraber yaşıyoruz. Biz nefretin, kavganın, açgözlülüğün hüküm sürmediği, adaletin, eşitliğin ve mutluluğun olduğu bir ülke peşindeyiz. Bunun için bu siyasal İslamcı anlayışla hesaplaşmamız, bunların iktidarına son vermemiz gerekiyor. Değerli yurttaşlar, tek adam rejiminden söz ettik. Kapitalist sistemden, devleti bir şirket gibi yöneten anlayıştan söz ettik. Siyasal İslamcı zihniyetten söz ettik ve tabii ki bir otoriter rejimin olmazsa olmazlarından bir tanesi baskı ve korku iklimi yaratmaktır. Yıllardır Silivri'nin soğuğuyla susturulan vatandaşların Maraş'ın, Hatay'ın, Malatya'nın, Antep'in, Adıyaman'ın soğuğuyla on beş gündür iliklerine kadar soğuğu hissettiklerini gördük. Ama sesi çıkanları da not etmeyi unutmadıklarını her fırsatta söylemekten de geri durmuyorlar. Bakın, kırk binden fazla insanın ölümüne, milyonlarca insanın yasa boğulmasına neden olan bu tek adam ve avaneleri hala ellerine kağıt kalem almışlar, not tutuyorlarmış. Ve bunun sonucunda örneğin uzaktan eğitime hayır diyen öğrencilere yaka paça gözaltına alıyorlar. Devlet nerede diye enkaz başında yakınının kurtarılması için haykıran insanlara hakaretler ediyorlar. Yandaş televizyoncuların seslerini yükseltip gerçekleri haykıran kanalları susturmaya, örneğin Tele biri kapatmaya çalışıyorlar. Buradan çok açık söylüyorum, biz bu baskı, bu otoriter anlayışa karşı yarım adım bile geri atmayacağız. İster not alın, isterseniz ağlayarak günlüğünüze uzun uzun yazın. Sonunda gideceksiniz ve tüm bu yaptıklarınızın hesabını bu halka vereceksiniz. Bu arada unutmadan bir çift sözü de şu koordinatör vali, ona söylemem lazım. Vali geç geldiğim için kusura bakmayın diyerek ortaya çıkmıştı. Durum açıklanandan çok daha kötü, üç, dört, beş kat daha fazla kötü demişti. Şimdi malının yüzde onunu, memur ve işçilerin ise bir aylık maaşını bağışlama çağrısı yaptı. Ne olacak? Aç kalmayız demiş. Buradan bu emekçilerin maaşına göz diken koordinatör valiye sesleniyoruz.
Televizyonların ortak yayında depremzedeler yararına düzenlenen kampanyada toplanan yüz elli beş milyar liranın seksen altı milyar lirası doğrudan kamuya ait ya da varlık yönetiminde bulunan banka ve şirketler tarafından yapıldı. Zaten biz yaptık, biz, bu ülkenin yurttaşları yaptı. Şimdi, şimdi sıra sizde. Vergi aflarıyla, teşviklerle, ihalelerle beslediğiniz çetelerin elini cebine atma vakti çoktan geldi. Bizden çaldıklarıyla servetlerine servet ekleyenler yardım etse ne olur? Hiçbiri aç kalmaz, hiç merak etmeyin. Bizden çaldıklarıyla servetlerine servet ekleyenler. Şimdi hesap verme sırası sizde diyoruz. Değerli yurttaşlar, sözlerimi bitireceğim. İvedilikle atılması gereken adımlar var. Öncelikle depremden etkilenen illerde yer alan yapılar ve konutlar başta olmak üzere. Ama tüm ülkedeki yapıların ve konutların risk teşkil edip etmediği çok hızlı bir biçimde tespit edilmelidir. Bu nedenle riskli yapıların tespiti konusunda mal sahiplerinin yanı sıra kiracıların başvuru yapabilmesi bir zorunluluktur. Yani kiracılar ev sahiplerinin izni ve onayı olmadan da evleriyle ilgili risk tespiti yaptırabilmeli, ortaya çıkan masraf bakanlıkça karşılanmalıdır. Bu doğrultuda ivedilikle riskli yapıların tespiti konusunda ortaya çıkacak masrafların bakanlıkça karşılanması, riskli yapıların tespiti konusunda maliklerin yanı sıra kiracıların başvuru ve itiraz yapabilmesi, yapı maliki olmayan birinin talebine istinaden riskli yapı tespitinin yapılmasının yazılı uyarı cezası verilecek fiiller arasından çıkarılması gerekmektedir. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu konudaki kanun tekliflerimizi hazırladık. Partili hukukçu arkadaşlarımız, avukat arkadaşlarımız bir dilekçe örneği hazırladılar. E-Devlet'teki hasar tespit bilgileri eksik veya hatalı olan tüm yurttaşlarımızın hak kaybına uğramamak için kaymakamlıklara ya da Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın il müdürlüklerine bu dilekçeyi mutlaka vermeleri gerekiyor. Tüm yurttaşlarımız partimizin internet sitesi üzerinden hazırlanan örnek dilekçeyi inceleyebilirler. Hukuk ve yasama büroları, Türkiye İşçi Partisi'nin hukuk ve yasama büroları halkın yaralarını sarmak için afet dolayısıyla olağan dışı artan kira bedelleriyle ilgili de bir çalışma hazırlığı içindeler. İlerleyen günlerde bu çalışmayı da yurttaşlarımızla paylaşacağız. Bu zor zamanlarda yurttaşların çaresizliğinden faydalanmaya çalışanlara üç bin liralık konuta yirmi bin lira bedel biçen, açık söylüyorum, ahlaksızlara yol vermeyeceğiz.
Değerli yurttaşlar, üzülerek ifade etmem gerekiyor. Deprem kaçınılmaz. Dünyanın değişik yerlerinde de örneği olan doğal bir afet. Şili'de de Japonya'da da depremler yaşanıyor. Ama depremde yıkılan binalarda, yitirilen hayatlarda insanların eseri. Binaları, evleri kurallarına göre yapsak, düzenli kontrol eden bir iktidar olsa, vatandaşı depreme karşı korumuş oluruz. Bütün bunlara rağmen yine doğal afet olur. Bu olduğunda vatandaşın yardımına koşacak hazırlığı yapmış olursan, bugün yitirdiğimiz insanların çok büyük bir bölümü halen aramızda olabilirdi. O yüzden soru şu: devlet vatandaşının canını korumayacaksa ne yapacak? Yani devlet dediğimiz şey sadece Tayyip Erdoğan'a uçak almak, saraylar dikmek için mi var ya? Devlet dediğimiz şey sadece hakkını arayan işçinin karşısına dikilen polis mi? Devlet toprağına, deresine, suyuna sahip çıkan köylünün karşısına dikilen jandarmadan mı ibaret? Devlet ağzını açanı mahkemeye sevk edip ağzını açanı cezaevine atmaktan mı ibaret? Devlet zenginleri daha zengin, yoksulları daha yoksul etmek, yoksulun hayatını cehenneme çıkarmak için mi var? A K P iktidarında gördüğümüz şey, devlet sadece bunları yaptı. Her doğal afet A K P eliyle felaket oldu. O yüzden adını koymamız gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri bu ucube tek adam sisteminde her afet felakete dönüşüyor. Bunun temel nedeni parayı ve iktidarı korumayı her şeyin önüne koymuş olmalarıdır. Parayı ve iktidarı korumak için on binlerce insanın ölümüne sebep olmuş bu düzene bir an önce son vermemiz gerekiyor. Bugün yaşadıklarımız doğal afetin ürünü değildir. Bu yaşadıklarımız plansızlığın ürünüdür. Bu yaşadıklarımız rantçılığın ürünüdür. Kural tanımazlığın ürünüdür. Bunlar adam kayırmacılığın, bunlar göz göre göre ayaklar altına alınan mevzuatların, imar aflarının ürünüdür. Bunlar cinayettir. Ve hiç öyle lamıcımı yok. Hangi kararnameye kim imza attıysa, kim hangi yasaya el kaldırmışsa işte biz de onları not ediyoruz. Bugün kaçmış olabilirler ama o hesaplaşma günü mutlaka gelecek ve son sözümüz şu. Madem bir tek adam sistemi kurdun, madem her şey için şahsım, şahsım, ben, ben, ben diyorsun, işte bugün yaşadığımız bu felaketin de sorumlusu sensin. Hesabını vereceksin. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Odak.